Merhaba, Tatlı Tuzlu Ekşi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir salata yapacağım. Yapacak olduğum salatamız bamya salatası. Bamyanın da salatası olur muymuş demeyin. Farklı salatalar denemeyi seviyorsanız mutlaka bunu da seversiniz. Bamya salatası için çok fazla bir malzeme gerekmiyor. Aslında içine koymak istedikleriniz tamamen sizin damak zevkiniz ve hayal gücünüzle alakalı. Ben çok fazla malzeme kullanmıyorum bu salatamda çünkü bamyanın tadını almak istiyorum. Bamya salatasını yapmak için ben bamya konservesi kullandım. Sizler de konserve kullanabilirsiniz. Eğer tazesini kullanmak istiyorsanız önden haşlamanız gerekiyor. Aynı zamanda bunu kuru bamyayla da yapabilirsiniz. O da çok farklı bir lezzet oluyor. Ben bu bamya salatası için yaklaşık beş yüz gram haşlanmış konserve bamya kullandım. Bir tane domates kullandım. Bir tutam dereotu, bir tutam maydanoz, yarım fincana yakın zeytinyağı ve yarım limon suyu kullandım. Ve yeteri kadar da tuz kullandım. Yapım aşamalarına geçebiliriz. Bamya salatamız için önemli bir püf noktası, bamyayı en son koyuyoruz. Çünkü dağılmasını, parçalanmasını istemiyorum. O yüzden öncelikle sıvı yağımı koyuyorum. Limonu koyuyorum. Yarım limon suyu sıkmıştım. Bir çay kaşığına yakın tuzum var, onu ekliyorum. Ve karıştırıyorum bunları. Ve doğramış olduğum domatesim, dereotumuz vardı ve maydanozumuz. Öncelikle hepsini böyle karıştırıyorum. Diğer iç malzemelerini karıştırdıktan sonra içine bamyayı ekliyorum. Ve bamyayı ekledikten sonra çok fazla karıştırmayacağız. Hızlı yemek yapma arayışında olanlar için alternatif bir salata tarifi. E, çok hızlı iki dakikada hazırlanabilecek ve değişik bir salata. İçine koymuş olduğumuz malzemeleri zenginleştirebilir veya azaltabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Umuyorum sizler de beğenirsiniz. Yaptığım yemekleri ve kanalımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı ve herkesten önce gönderilerimden haberdar olmak istiyorsanız zil sesini açmayı unutmayınız. Daha başka farklı tariflerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.